Çocuğun kemerini tak.
Ne zaman alırız sonucu?
Bir hafta.
Yapma İbrahim, o kadar bekleyemem. Bugün bitecek bu iş.
Bak sandığın gibi değil Sancar bu. Gerçekten...
Tamam biliyorum zor. Zor. Ama imkansız değil, değil mi? Ha? Eyvallah.
Bir tane çift kaşarlı tost, bir tane de ayran lütfen.
Gel buraya. Sen ne yapıyorsun burada?
Melek acıktı, bir şeyler alıyorduk.
Herkes size bakıyor, görmüyor musun?
Dün akşam kızıyla düğünü bastı.
Ne oluyor ya?
Ne olsun? Sefirin kızı dün gece geldi, düğünümü bastı. Önüme bir tane kız çocuğunu attı. Onun dedikodusunu yapıyorlar. Tamam gidin tenha bir yerde bekleyin. Ben sonucu alınca ararım, konum atarsın gelirim.
Telefonum yok benim. İstersen bir yer söyle, orada bekleyelim seni.
Dün geceki kulübeye gidelim mi? Hani çok fakirken orada yaşıyormuşsunuz ya.
Tamam burada bekleyin. Benim arabayı al, ben bulurum seni.
Lüzum yok. Gider kendi arabamı alırım. Madem dedikodudan bu kadar korkuyorsun, yüzüğün sağda kalmış, sola tak. Evli adamsın malum.
Oldu mu?
Eğilmez başın gibi, gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşın gibi, sana ne mutlu efem. Eğilmez başın gibi, gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşın gibi, sana ne mutlu Efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin. Gün senin şenlik senin, sana ne mutlu efem. Oyna yansın cepkenim, yansın güneşten tenin. Gün senin şenlik senin, sana ne mutlu efem.